Evet arkadaşlar, Civan. O Civan'a gönderdiğim videoyu umarım görmüşsünüzdür. Gerçekten de orada bir ciddilik vardı. Yalnız ekran en başta çok yanlış bir yere gitti. Orada için özür dilerim. Yani doğrusu benim yüzüm değil, Civan'ın şanslı. Bugün PKX'e giriyorum. Kazandıklarım Civan'ın şansı, kazanamadıklarım onun şanssızlığı. Bakalım nasıl bir şey. Bakalım yüklenecek mi? Oğlum. Hadi lan. Yüklen lan. Oğlum. Oğlum. Arkadaşlar ben yüzümü göstereyim size. Arkadaşlar ne diyor biliyor musunuz? Bu oyuna şimdi giremeyeyim. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Burayı kesiyorum, farklı bir oyuna giriyor. Bir dakika ha. O yakışıklılığım şimdi çıktı. Burayı kesiyorum ve farklı bir oyuna gidiyoruz. Hadi bakalım oğlum. Umarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi farklı bir oyuna girecektim ve girdim galiba. Karşınıza Pikachu I'm Stars. Hadi bakalım. Oğlum inşallah size bu bildirimler gelmiyordur. Çok gıcık ediyor lan insan oğlum. Hile videosu oluyor oğlum yoksa. Çok gıcık oğlum. Ulan şaka yapıyorum elbette, ben böyle konuşmam. Arkadaşlar videoyoruz. Oğlum bak, bu video çok önemlidir. Ben bu videoyu bitireceğim. Hatırlıyorsunuz bir önceki bölümler galiba. Ha, bölümler. Böyle aldım ballayı almıştık. Tabi neden almıştık? Benim ballığım oğlum. Heh. Oğlum yeter lan. Ad var bir şey. Taras. Taras ne ya? Oğlum yukarıdaki Taras beni sevmiyorum ya. Taras çünkü o. Taraslı. Ben Türkiye'liyim oğlum. Yine delirdim emin. Savaş kutusundan bir şey çıkmaz. Oğlum korktum lan bir şey çıkar diye. Bir dakika. Şu Taras'ın o şeyinden bıktım. Taras'ın üzgünüm.
Yani ne yapayım oğlum ya, bu tarasa karşı gerçekçi oldum. Gerçekçi. Ne? Benim kodum yok mu? Oğlum Allah sana. Aha, benim özel kodum. Bizim özel kodumuz arkadaşlar. Bizim. Şimdi görev yapalım. Bakalım nasıl bir pok görevi. Bakalım, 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 bakalım. Evet, Barley'in pok görevi. Tamam. Şimdi şuraya giriyorum. Ablaları çağırıyorum. Oğlum! Ulan! Seni çağırıyorum lan. Heh, geldim. Ve kardeşimle şu anda harika bir oyuna geldik. Umarım kayıt. Hadi bakalım. Seç lan savaşçını. Oğlum seçmiyor lan bu. Seç. Savaşçı seçiyor. Ben bunu önersem direkt. Evet, koltuğu seçti bizim mal. Bakalım nasıl bir mallık çıkacak bizim maldan. Ulan Civan, bakalım kazanacak mıyım? Bak senin şansına bu. Barley'le hem de kötü karakter oğlum Barley. Şimdi birkaç dakikalık dayanıyor. Tamam, orasını anladık oğlum da. Şimdi birazcık garip oğlum lan şunu. Benim Civan bak bu senin şansın oğlum. Sen ne biçim oynuyorsun lan? Sen ne kadar da şanslısın. Şanssız. Şanssız. Şanssız Civan. Civan. Civan bak Frank'i var. Allah. Bu konuda şanslısın Frank konusunda. Çünkü Frank'in canı yüksek bir karakter. Frank bokmuş. Ama ne yapayım? Bir yandan da Mike, bir yandan da Carl derken Frank'in de canı Frank'i. Ulan Arman Çayır kardeşimi kaybediyorum lan. Oğlum Civan. Sen görürsün lan. Oha. Oğlum üzgünlükten öldü insanı. Öldü. Aha. Şimdi boku yedik. Civan bak. Şansın ondan şu anda 9'a düştü. Ondan başlıyor bu arada herkesin şansı arkadaşlar. Bu şans videolarını istiyorsanız lütfen like atın. Like atın lan, like. Like yazan yere basın. Çok güzel bir şey oluyor. Gerçekten de mi? Melek geliyor. Melek melek. Yanınıza melek geliyor. Hadi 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 hadi. Son ekrandan çık oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar ben bir şey karar verdim. Bir dakika iptal. Tamam. Oğlum. Vallahi sen hazır değilsin, tamam mı? Oğlum küsme lan. Vallahi bize küstü arkadaşlar ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ondan daha önemli kişilerimiz var lan bizim elimizde. Aha Sukuya Kings minik sincapı. Ne oyun başlamış mı? Anam ilerleyemiyorum, çok kötüyüm. Anam anam oğlum hadi lan. İnternet. Oğlum. İnternet. Oğlum. Ölürsün lan. Bir dakika. Arkadaşlar ben burayı durdum. Arkadaşlar minik bir kardeş kavgasından sonra doğrusu ben kazandım kavgayı. Devam ediyoruz. Oğlum, oğlum, Allah, al, anam. Daryl'ı kim öldürdü? Dragon. Oğlum ulti çek. Bu ne biçim bir dragondur oğlum. Çek lan bir tane daha. Ama bu bildirimler size gelmiyor değil mi arkadaşlar? Oğlum dragon oradan gitti lan bu. Oğlum başlattin dragon. Bak, vahşet. Vahşet dragon. Oğlum hadi lan 5 saat bekleyemem. Rosa dragon. Şimdi Rosa. Dragoncum. Dragon. Hayır dragon. Dragon. Oğlum adam gibi dövüş dragon. Eh böyle oğlum intihar ettir arkadaşını. Eh işte böyle dragoncum. Aferin.
Aslan parçası.
Aferin. Oley sevinç bu sevinç. Yani bende hiç olmayan şeyden. Evet. Kimler öldü? Kimse mi? Oğlum al lan. Al lan. Alın oğlum. Alın lan. Alın oğlum. Barley gücü. İnterneti bozuk Barley. Yarısı gözüken Barley galiba. Oğlum. Eşeğim. Eşek bul. Eşek. Gel lan.
Ama sonra karakterler artık gözüküyor.
Evet gözüküyor. Artık gözüküyor lan karakterler. Fakat zafer maç bitti. Civan. Yine o sana şansın oldu la. Hadi yakışır.
Kardeşim 3 tane görev bitirmiş arkadaşlar. Ve 810 jeton puanı 2 ilerledim. Ben şaşmadım. Bakalım neler var. Ana bir büyük kutu bir de elmas. Bana da bir şey geldi lan. Ama bana da büyük kutu. Evet, kardeşime bir şey çıkmadı. Bana da çıkmadı.
Allah seni.
Sanmam da.
O zaman sen bir tane daha bir kutu.
Yok, elmas. Evet şu an benim görevlerimi sayarsak. Ulan Jessie'nin profilini mi değiştirmişler bunlar? Anam ulan akıcık. Ulan çok tatlı olmuşlar bu. <laughs> Ama dur. Görev bitirmeliyim oğlum. Hem görev hem de civanın şansını ölçmeliyim.
Adam ben görevimi bitirdim.
Sus. Sus lan. Oğlum sus.
Ben görevimi bitirdim.
Ay, sus. Evet, minik bir kardeş kavgası bir de. Ve kardeş kavgasına bir son verdik arkadaşlar. Yokken ben bayağı ilerledim. Oyuna girdik falan.
Beni uyandırdılar.
İşte hayır, şimdi başka bir oyuna girmedim. Şu Nita'yla dövüşmeyi denedim, olmadı. Bir de bir tek kal kaldı, o da öldü. Evet, öldü. Çok güzel.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ulan canaz. Canaz olana beleş. Mesela bana.
Mesela abine, mesela ayına, mesela abine, mesela abine.
Eyvah.
Hey.
Vallahi bana. Hah, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aksesuarım bir şey yaradı ilk kez. Kalcım. Şurada. Şurada biri mi var oğlum? Şurada almam gerek.
Ada,
Oğlum. Gir lan.
oradaki iki tane silahlı benim ha.
Allah. Tamam. Oğlum iki silahlı değil o kol. Arkadaşlar daha oyunun karakterlerini bilmiyor bizimki.
Evet, bir de çok şapsız oynuyor.
Evet, her zamanki. Allah oğlum gir lan. Aha.
Öldü. Adam öldü. Adam öldü.
Aha. Oğlum. Tamam.
Oo, bütün
Karladır. Karladı. Bakalım aldı mı? Kimden azalacak? Size gelmiyor değil mi?
Aa.
Evet. Bizim Karl aldı. Ama gaz geliyor, çık oradan. Oğlum Allah'ım bunlar. Gaz geliyor oğlum, gaz geliyor oğlum, gaz geliyor oğlum, oğlum, oğlum. Ha gaz geldi. Ha gaz geldi. Ne yapacağınız oğlum? Ne?
Ama ben bak ben oynayamıyorum.
Aha. Şimdi gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel lan. Gel lan. Oğlum gel. Evet, gördüğünüz gibi maçı yine biz kazandık. Ulan şansım 11. Hadi son bir, birazcık son bir şans ölçüm yapıyorum arkadaşlar.
O da bir tane şey bitirdi.
Ulan bir tane daha görev bitirmiş bizimki. Evet yaptı. Bakalım görevden neler kazandı. Yine bir büyük kutu.
İnşallah karakter çıkar.
Çıkmadı.
Çıktı.
Evet.
Hadi bana kostüm alabilir misin?
Civan. Evet arkadaşlar, bugün Civan'ın şansına oynadık. Ve son bir maç daha oynayacağız. Sonra video bitiyor oğlum. Hadi hazır ver.
Ben bir tane kostüm alacağım.
Kostüm alacak paran yok oğlum. Boş yapma. Ulan biliyor musunuz bizim Arman çok boş ha, gıcık. Böyle dövesim geliyor, okuyamıyorum oğlum ya valla. Sonuçta bir çocuk. Yani çocuk. Oğlum. Ulan kisme la. Oğlum kisme la. Şimdi şurayı. Aha şurayı. Amuy.
Abi, hoş bulduk Taci abi.
Aha.
Hoş bulduk Taci abi.
Oğlum kaç. Ulan şöyle şey olur mu değil.
Hayır, Allah senin popuna cezalı.
Bak Civan şansını ölçüyoruz oğlum. Civan şansına bakalım ne çıkacak.
Az sonra benim. Az sonra ben de olsun.
Ya ben.
Oğlum. Öldü la. Civan şansın 10'da bitti. Senin şansın 10'muş. Demek ki Civan'ın şansını belirledik. Videoya burada son vermiyorum. Oğlum bir maç daha var lan. Bir maç daha. Oğlum ben dayanmıyorum. Civan. Civan oğlum. Sıfır canlısın lan. Ama ben sizi 10 canla başlattım. Sen ona normalde şansın yok. Oğlum yoksa senin gerçekten şansın yok mu lan? <gasps> Oğlum yoksa mahalle maçlarında o yüzden sürekli kaybediyordun lan. Oğlum şimdi işi yerine oturdu oğlum. Anam.
Aa!
Aha. Tek ben kaldım. Anam. Anam. Ulan bir de tadını çıkararak öldürdüler. Şimdi dur ulan yanıma bir tane jest yaparım ben bunlara. Aha. Bam. Aha. Oğlum gel lan. Oğlum. Aha. Ha, al al al. Al. Aa, öldü. Ulan şansıma bir tek Surge kaldı lan. Biz daha iki kişiyiz. Bir kişiyiz. Oğlum gelme.
Evet.
Gelme lan. Ne düşün? Oo. Dur. Anam. Ulan ödümü kapardın oğlum. Tamam şansın yok kardeşim. Üzgünüm ama ben özellikle denedim. Bir maç daha lan. Dayanamıyorum oğlum. Son maç. Vallahi kurayım son. Lan bir sus. Oğlum sus lan. Bu kaçıncı kavga? Bir videoya 13 tane kavga vermem oğlum lan ben.
Ama
Bu arada karakterim gözükmemesine rağmen güzel oynuyorum ha. Oğlum bunları da yenerim lan. Yenerim değil mi? Oğlum zerksiniz ha lan.
yenersin, yenersin. Çok yenersin, evet çok.
Zerksiniz ha. Zerksiniz ha lan.
Evet çok yenersin. Evet, evet, çok çok. Evet.
Evet zırtla. Gördüğünüz gibi Civan hem benim bir görevim hem de senin şansın oğlum be. Şansın onda bitti ha yalnız. Kurayım dedim ben bir kere. Kurayım mı? Yapma oğlum. Civan sana daha yoktur ama.
Civan, aslında senin şansın için değil benim görevim için yaptığımı düşünenler de vardır. Haklı ben mi? Bir görev kastı, kastı elbette. Kasma, kasma. Bir dakika. Ada isteklerini duyabiliyorum. Arkadaşım bir getir. Şunu yapma lan. Evet. Görev. Görev hakkı. Evet. Neymiş?
Hayır.
Savaş kutusu mu? Oğlum ben bir tane savaş kutusu için mi o kadar mücadele verdim? Civan tamam, zaten senin şansın belli oldu. Onda bitti, tamam mı? Olay da bitti. Hadi bay bay Civancığım.